Uçak otel yapmış. Basın bültenini servis edelim. Tamam mı?
Önümüze büyük hedefler koyduk. Azimle, kararlılıkla ve her şeyden önemlisi inançla çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. 24 yılda Türkiye'yi sağlıkta, eğitimde, çevrede, şehircilikte, ulaşımda, enerjide, savunmada ve diplomaside bambaşka bir noktaya taşıdık. Bu kazanımların üzerine geleceğimizi şekillendiren yeni bir vizyon inşa ettik. Bu vizyonun adı Türkiye Yüzyılı Vizyonu'dur. Bu vizyon, Türkiye'yi hak ettiği yere taşıma iradesinin bir göstergesidir. Ve bu vizyon Anadolu'nun her köşesinde olduğu gibi Giresun'da da çok güçlü bir şekilde hissediliyor. Bugün burada sizlerle buluşmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Türkiye Yüzyılı buluşmalarının bir amacı var. O da milletimizle aynı sofrada, aynı duyguda, aynı hedefte olmaktır. Genel merkezimiz 81 ilde Türkiye Yüzyılı buluşmaları başlığıyla tüm teşkilatımızla ve milletimizle bir araya geliyor. Biz de bugün Giresun'da 16 ilçemizde, 8 beldemizde MKYK üyelerimiz, milletvekillerimiz ve teşkilat mensuplarımızla, milletimizle, vatandaşlarımızla bir araya gelip hasbihal edeceğiz ve sohbetlerimizi ülkemiz menfaatine yapacağız. Bizim siyasetimiz insanı merkeze alan bir siyasettir. Milletimizin gönlüne girmeyi başardığımız için 20 yılı aşkın bir süredir bu davayı birlikte omuz omuza başarılı bir şekilde götürüyoruz, hamdolsun. Giresun bizi hiç yalnız bırakmadı. Biz de sizleri gördüğünüz gibi hiç yalnız bırakmıyoruz. Her daim hep birlikteyiz. Bizler bu anlayışla Giresun'umuzda eser ve siyaset büyütmeye devam edeceğiz. Daha yaşanabilir şehirler, daha dirençli yapılar, temiz bir çevre ve daha müreffeh bir gelecek için gece gündüz çalışıyoruz.